Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Udemy sertifikası geçerli mi, bir geçerli var mı sorularına bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı sağlayalım. Udemy'deki bitirme sertifikaları başarınızın bir göstergesidir ancak Udemy akredite bir kurum değildir. Yani Udemy'nin geçerli bir sertifika bitirme programı için geçerli bir ne diyelim bir sertifikası, bir durumu bulunmamaktadır. Bu nedenle yani resmi kurum olmadığı için resmi akreditasyon, yani resmi bir diploma gibi düşünebilirsiniz. Resmi bir sertifika geçerli amacıyla kullanılamıyor. Yani Udemy sertifikasını sadece referans olarak ekleyebilirsiniz ama resmi olarak Udemy sertifikasının bir geçerliliği bulunmamakta. Yani Udemy'de almış olduğunuz yazılım, mesela yazılım kursuna kaydolduğunuz bu yazılım kursunun sertifikası sadece referans olarak gösterebilirsiniz. Herhangi bir resmi olarak geçerliliği bulunmamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.